Dünyanın büyük savaşa sürüklendiği günlerde İngiltere'de kırk milyondan fazla insan yaşıyordu. Bu nüfusun bir bölümünü ülkeye çalışmak ya da okumak için göç etmiş yabancılar oluşturuyordu.
Güvenlik e, önemli bir sorundu. Özellikle de e, askeri ve stratejik bilgilerin karşı tarafın e, eline geçmemesi gerekiyordu. Bu durum ister istemez Birinci Dünya Savaşı'nda e, sivil e, esir kavramının ortaya çıkmasına yol açtı.
İngiltere'nin savaşa girmesinden sonra sivil yabancılara yönelik uygulamalar daha da sertleşmeye başladı. Binlerce Alman, Avusturyalı, Macar, Bulgar ve Osmanlı vatandaşı toplama kamplarına gönderildi. İngiliz hükümeti önceleri Londra ve çevresindeki çeşitli mekanları toplama kampı olarak kullandı. Spor salonları, hipodromlar kampa dönüştürüldü. bin dokuz yüz on dört Kasım'ında tutuklananların sayısı on bini buldu. Sivil esir sayısının her geçen gün artması barınak sorununu da beraberinde getirdi. Zor durumda kalan İngiliz hükümeti gözünü İrlanda denizindeki Man Adası'na dikti. Man Adası Birinci Dünya Savaşı sırasında sivil toplama kamplarının merkezi oldu. Öncelikle Douglas tatil kampı sivil esir kampına dönüştürüldü.
Eylül bin dokuz yüz on dörtten itibaren e, kafileler geldi. iki yüz kişilik bir kafile geldi. Daha sonra aynı ay içerisinde bunun sayısı iki bine e, çıktı. Tabii iki bine çıkınca da kampın kapasitesi dolmuş oldu. Bu sefer e, bir komisyon kurularak adada başka bir yer aranmaya başlandı ve o dönemde Nokaylo çiftliğinde karar kılındı.
İngiliz hükümeti Peel şehri yakınlarındaki Knockaloe'da önce beş bin kişilik bir kamp inşa etti. Ancak tutuklamaların ardı arkası kesilmiyordu ve Peel limanı uluslararası bir limana dönüşmüştü. Binlerce sivil ailelerinden koparılarak suçsuz yere hapsediliyordu. Kamp alanı kısa süre sonra daha da genişletildi. bin dokuz yüz on beş sonunda kamptaki esir sayısı yirmi bine ulaştı. Bu sayı savaş sonunda otuz bini buldu. Man Adası'ndaki kamplarda az da olsa Osmanlı vatandaşları da bulunuyordu.
Nokeylo'daki her kamp kendi içinde beş ila yedi kısma ayrılıyor, her kısımda bin civarında esir bulunuyordu. Kısımlar tel örgülerle birbirinden ayrılıyordu. Kamptaki güvenlik Men Adası gönüllüleri tarafından sağlanıyordu. Firar olaylarına karşı her gün sayım yapılıyordu. Yemek servisi, temizlik işleri esirler tarafından sağlanıyordu. Nokeylo kampındaki esirlere günde üç öğün yemek veriliyordu. Ancak kamptaki gıda koşulları savaş boyunca giderek kötüleşti. Bununla birlikte kalabalık kamp nüfusu ve özellikle kışın yaşanan sert iklim hastalıkları da beraberinde getirdi.
bin dokuz yüz on dörtten kampın tahliye edildiği bin dokuz yüz on dokuz Eylül'üne kadar geçen süreçte bazı ölümler gerçekleşiyor. Ve iki yüz kişinin öldüğü yazılı. Ve ölenler hemen kamp yakınındaki Saint Patrick Kilisesi mevcut. Saint Patrick Kilisesi'nin bahçesine gömülmüşlerdir.
Bugün Saint Patrick Kilisesi'nin bahçesinde bulunan yedi Türk'ün mezarından biri Bahriyeli Subay Hasan Derviş'e ait. Diğer altı mezarda ise sivil Osmanlı vatandaşları Ramazan Mehmet, Hüseyin Halit İbrahim, Hüseyin Ali, Mehmet Ali, Kalan Yeğen ve Ahmet Hasan yatıyor. Birinci Dünya Savaşı'nı bitiren ateşkes antlaşmalarıyla birlikte Nokeylo kampındaki esirler de serbest bırakılmaya başlandı. Esirlerin tahliyesi bir yıl sürdü ve bin dokuz yüz on dokuz yılının sonlarında tamamlanabildi.